O esrarlı yangına, bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum da yandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğu, Ölüme baş kaldıran dertli uykum da yandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın Cem gibi, Ruhumla söndü alem, sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut. Bülbülün küllerine konan fuhum da yandı. Böylesi bir yangını görmedin Emrut bile. Kaptüsün gölgesinde nazlı ahım da yandı. Ahımdır zannederdim. En belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanla ahım da yandı. Bir damla su ver bana ey çöl! Bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyin bak. Günahım da yandı. Yeni ilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat. Murdugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık, yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım da yandı. Onu göreyim diye kıblegahım da yandı.